Herkese bolca merhabalar diliyorum. Bildiğiniz gibi fikstürümüze tekrar bir göz atalım. E, lige iyi bir başlangıç yapamayan Oviedo takımı sonrasında iki maçtan dört puan çıkarmayı başarmıştı. Ardından gelen Eibar ve Athletic Bilbao mağlubiyetleriyle takım biraz dibe yanaşır gibi oldu. Fikstürde on altıncı sıradayız ve şimdi önemli bir iç saha maçımız var. Oviedo Villarreal. Hemen maça gidiyoruz. Kadromun morali gördüğünüz gibi iki mağlubiyete rağmen çok iyi. Ee, bunun sebebi de şu: hafta arasında maça yaklaşırken bir takım toplantısı yaptım ve kendilerini ufaktan fırçalayarak e, gelecek adına birkaç puana daha ihtiyacımız olduğunu söyledim. E, iki maç var şimdi evimde. Ardından iki maç deplasmana gideceğiz. Bu deplasmanlardan bir tanesi de yanılmıyorsam Barcelona maçı. Hayır, Barcelona evimdeymiş. Sonraki deplasmana gideceğiz. Yani Villarreal maçından mutlaka puanla ayrılmam gerekiyor. E, takımım için çok önemli bir durum bu. Hilbert e, iyileşmişti. Yine sakatlandı. E, kendisine biraz para saydım ama çok da işe yaramayacak herhalde. Şuradan Saul'e verdiğimiz direktifleri de bir yenileyelim. Daha fazla hücuma çıkıp daha sık orta yapsın. Evet. Sobiech, Michu. Kadroya şöyle bir göz gezdirdim. Ve bu kadroyla maça gidiyorum. Ee, bir değişiklik yapayım. Son bir değişiklik. Evet. Gidiyorum. Sabri'yi yedeğe attım son anda. Karar değiştirerek. Çünkü bir önceki maçta iyi oynamamıştı. Bakalım maçtan puan almayı başarabilecek miyiz? Oldukça kritik bir maç. Özellikle Barcelona maçı öncesi. Barcelona'da muhtemelen Çanakkale geçilmezi oynamaya çalışacağız ama kaç dakika direnebiliriz bilmiyorum. Hiç umudum yok. Ee, çok yüksek skorlu olmayan bir mağlubiyet beni üzmez, sevindirir açıkçası. Evet, burada biraz hırslı bir e, yorum yapalım futbolcularımıza. Tüm dünyaya neler yapabileceğimizi gösterelim dedim. Bakalım gösterebilecekler mi? Maç başladı. Villarreal maça başladı. Soldado. E, faul yok, oyun devam ediyor. Topu kazandık derken görüntü gitti. E, takımın biraz daha birbirine alışmış şekilde oynuyor. Yine bir milli takım arası vardı. Milli takım arasında hazırlık maçları yaptık. E, önemli de maçlar yaptık. Hazırlık maçlarında kötü oynamıyor takım ama lig maçlarında henüz istediğimiz seviyede değil. Ekibimle sürekli bunun üzerine konuşuyoruz. Ancak bir çözüm üretemedik. Özellikle gol yollarında, hücuma çıkışlarda istediğimiz gibi değil. E, tabii önemli bir stoperim de sakatlandı biliyorsunuz dört beş hafta. E, onun yokluğunda oynattığım Fernandez de hiç güven vermiyor bana.
Ndiaye topu aldı. Bakambu'ya doğru döndü. Rukavina offside olması lazım. E, hakem golü verdi. bir sıfır geriye düştük. Daha dakika otuz iki. Bakalım bir gol bulabilecek miyiz? Çok top kaybediyoruz hücuma çıkarken. Şimdi Sobiech'e doğru e, bu golün kaçması hiç hoş olmadı. Çok kolay bir pozisyon gibi görünüyordu. Devreye bir bir ile girsek biraz daha umutlu olabilirdik. Yine agresif bir yorum, yorumla başlıyorum. Pedraza'yı da çıkaralım. Holtmann'ı alalım oyuna. Evet. En azından bir puan koparmam lazım. Çünkü zor bir fikstür var. Saul anlamsız bir hareket yaptı ama kendi topuna geri gitti. Biraz daha ataklarım sıklaşıyor sanırım. Cristante içeri doğru oynadı. Bir top kaybı geldi. Bizim için çok tehlikeli top kayıpları. Çünkü defansım hala birbirine alışamadı. Hiç güven vermiyorlar. Rukavina sağ kanata topu aldı. Bruno'ya. Honda'yı döndürmemek lazım. Sansone tekrar Honda aldı. İşte çok tehlikeli bir pozisyon. Golle sonuçlandı. Yine defansımızın arasına atılan bir top gol oldu. Ee, özellikle işte o Fernandez'in olduğu taraftan çok gol yiyoruz. Bakın kendisi altı nokta üç ile oynuyor zaten ama elimde başka bir stoper olmadığı için bir alternatifim yok. İmkansızlıklarla savaşıyorum resmen. Dakikada altmış, moral bozmayalım. Ee, Fernandez değil de bir değişiklik daha yaparsam bakalım neler olur diye bakacağım. Derken bir şey olmayacağını da şu an görmüş olduk. E, oyuncularımı biraz daha dinlendirme maksatlı değişiklikler yapayım. Cristante'yi çıkaramayacağım ama benim için önemli. Şu an rastgele bir adam koyacağım yerine. Fernandez orada oynayabiliyormuş ama onu da oradan hareket ettiremem. Roca'yı koyayım. Sabri'yi de sağ kanada alalım. Yine takımımda sakatlanmaması gereken isimler var. Ee, Sobiech mesela çok ihtiyacım olacak ona Barcelona maçında. Çünkü en hızlı oyuncum o forvet hattında, arkaya top atmaya çalışacağız. Dakika altmış, skor üç sıfır aleyhimize. Şöyle bir gol bulsak da bari takıma dair yapabileceğim olumlu bir yorum olsa. Onu da göremiyoruz takımdan. Tribün de ilk haftalardakine nazaran biraz daha azalmaya başladı. Yani biraz daha boşluklar görmeye başladık. Bunun sebebi de kuşkusuz aldığımız olumsuz neticeler. Yine de ben bu takımı ligde tutabileceğime inanıyorum. Çünkü güçlü takımlarla oynuyoruz şu an ve güçsüz takımlar biraz arkada kaldı. Bu zor fikstürü ufak tefek e, kayıplarla atlatabilirsek eğer, yedimi de maşallah üçten aşağı yemiyor takım.
E, atlatabilirsek ilerleyen zamanlarda biraz daha faydalı işler yapabiliriz. Evet, yine milli takım arası geldi. Bunu hızlıca geçmem gerekiyor. Sizi çok bekletmemek adına. Bir hazırlık maçı koyalım. Bu sefer kimle oynayalım? Tottenham'la oynayalım. Şuraya da bir düşük bir takım hazırlık maçı koyayım ki yedek oyuncularım da forma giysinler. Evet, Braga'nın B takımıyla oynayalım mesela. Evet, tatile çık. Burada tatile çık seçeneğinde hazırlık maçlarını ayarladıktan hemen sonra sonraki maçların ise sonraki lig maçına gidiyor. Ee, ama maç fikstürü belli olursa, yani teklifimizi kabul ederse kulüpler direkt oraya gidiyor. Ee, oldukça zor bir seri aslında, beklediğimden biraz daha zor oldu. Yani ben e, buraya başlarken çok da zor olmaz diye düşünüyordum. Çünkü e, oyunu biliyorum. Neler yapabileceğimi biliyorum. Kulüp de biraz bana iyi gibi gelmişti. Özellikle maddi durumu iyi gelmişti. Bütçesi sağlam gelmişti. Türkiye Ligi'nde bu seviyede bir takım almak çok daha zor oluyor. Çünkü oyuncu da bulamıyorsunuz. Ben oyuncu da bulabildim. Çok da bahanem yok aslında. Ee, sadece biraz zor fikstür çektik diyelim. O nedenle mağlup olma serisi şeklinde devam ediyor. Ee, yine de ligde kalmak için yaklaşık bir otuz yedi otuz sekiz puana ihtiyacımız var. Çünkü bu lig herkesin herkesi yenebildiği bir lig değil. Yani büyük takımların, baş takımların bir zaman sonra kopup gideceği liglerden. E, o nedenle puan baremi biraz daha aşağıda kalacak. Yani otuz beş, otuz dört, otuz beş, otuz altı o civarda e, ligde kalırım diye düşünüyorum. Premier Lig'de olsaydık bazen kırk puanla kırk iki puanla bile küme düşebiliyorsunuz. E, o duyguyu yaşamak istemiyorum. Zaten muhtemelen e, Mart-Nisan ayına doğru hala küme düşme potasında ya da oralara yakın olursam e, beni kovacaktır kulüp başkanı. Ben de kovulana kadar bu kulübün başında olmaya devam edeceğim. Evet, basın toplantısında atladık yanlışlıkla. Direkt maça gireceğiz. Şimdi biraz daha e, savunma ağırlıklı bir oyun oynamaya çalışacağım. Bakın oyuncularımın yerlerini değiştirdiğimde yine oyuncu e, talimatları değişmiyor. Normalde bu oyuncu buraya kaydırdığınızda bile değişmesi lazım. E, ama ben onları hepsini taktik ayarlarken tek tek kaydırıp ayarladığım için e, böyle bir sorunla karşılaşmıyorum. İki ön libero ile oynayacağız bu maçta. E, kanat oyuncuları yine Roca ve Pedraza kalacaklar. Buraya Michu'nun Lopez'i alacağım. Çünkü biraz daha genç, enerjik. Belki ileride top tutmamıza yardımcı olur. Ee, burada da oyuncuları değiştirelim. Fernandez'i hala çıkaramıyorum ama Hilbert'i oynatabileceğim bu maç. Hilbert biraz daha kadro kalitesini artıracak. Yukarı doğru ivmelendirecek. Yedeğe de Sabri'nin yerine Fernandez'i alalım.
Umuyorum ki çok yüksek skorlu bir mağlubiyet olmaz. Bir galibiyet ihtimalini düşünmek herhalde çok uçuk bir tahmin olur. Bu arada lig tablosuna bakalım. Real Madrid koptu gidiyor. Sevilla arkasında Celta Vigo, Valencia onları takip ediyor. Barcelona biraz daha dışarıda kaldı. Atletico Madrid ise tam bir hayal kırıklığı. Çok fazla berabere kalıyorlar. Bakalım ilerleyen haftalarda onlar nasıl toparlanacaklar ya da toparlanabilecekler mi? Burada oyuncularıma tamamen zevk alacakları bir maç diliyorum. Kendileri zevk alamıyorlarsa bile futbol izleyenler keyif alsınlar. E, taktik ekranına bir kez daha bakalım. Burada tabii ki kontra oyunu oynayacağız. Beklerimiz bu maçta ileri çıkmayacaklar. Çizgiye inmeden orta yapsınlar. Bakalım maçta neler göreceğiz. Maça biz başladık. Evet, Barcelona kontrolü ele aldı gibi görünüyor. Fernandez, Digard, Sobiech, Lopez vurdu. Kaleci kurtardı. Evet, Ter Stegen kurtardı. İlk tehlike bizden geldi. Bir gözdağı vermiş gibi olduk Barcelona'ya. Bir korner bakalım. Messi'den kafa golü yedik. Evet, o kadar takımdan korner golü yemememize rağmen Messi'den kafa golü yedik. Şaşırtıcı bir şey oldu. Messi iyi kafa vuruyor ama ön direkten bir de kornerden yemiş olmak beni üzdü. Evet, kalecim topa sahip oldu. Hızlı bir hücum şansını istemiyor herhalde kalecim. Takımın yerleşmesini bekledi. Pedraza, Lopez. Hadi oğlum bir şey göster. Evet, topu kaybettik yine derken hemen kazandık. Sobiech kaybettik ve evet sanıyorum iki sıfır olacak. Kalecim kurtardı, müthiş. Tribünde yine yer yer boşluklar göze çarpıyor. Kale arkası full. Tabi Barcelona olunca biraz daha artmış tribündeki insan sayısı. Küçük kulüpler için bir gelir kaynağı. Belki de rekor kırmış falan olabiliriz. E, oyuncularıma şanssız olduklarını söyleyeyim. Aslında bence şanslılar. E, ya da şöyle yapalım, daha iyi oynayabilirsiniz diyelim. Sobiech böyle düşünmüyor.
Iniesta topa dokunduğu anda sakatlandı. Hemen taca attılar topu. Kalça sakatlığı yaşıyor Iniesta. Evet, oyundan da çıktı. Demek ki ciddi bir durum. Bakalım skor böyle sonuçlanırsa benim için olumlu bile diyebilirim. Çünkü Barcelona ile oynuyorsunuz. Kendi evinizde de olsa Oviedo gibi bir takım Barcelona'ya bir sıfır yenilirse bu onlar için bir mutluluktur. Gerçek hayatta da böyledir. Tabii bir puan çalma ihtimalimiz olur mu bilmiyorum ama olacağını hiç sanmıyorum. Dakikada yetmiş ikiye yetmiş üçe geldi. Şuralara sıfır sıfır girebilseydik belki bir umudum olurdu ama giremediğimiz için evet biraz şov yapmaya başladı Barcelona. Kalecim de yine ilginç bir kurtarış yaptı. Yani skor zaten bir sıfır olduğu için şimdi ön, libero, ön liberolardan birini çıkaracağım. Şöyle iki ofansif orta sahalı bir düzene geçelim. Geçemiyoruz. Heh. Cristante'yi çıkaralım. Yerine Toşe'yi alalım. Biraz da hücum ağırlıklı topu bir ileri taşıyan bir sistemle oynayalım. Evet, bakalım bu değişikliğe nasıl yanıt verecek takımım. Oraya ayarlamayı unutmuşum. Ön libero mevkisindeki oyuncu talimatlarını gözümden kaçmış demek ki. Herhalde Barcelona'ya çok fazla zarar verdik. Maçı kazanamadık ama iki tane sakatlık yaşadılar. İlerleyen haftalarda başkaları çelme takabilir. Evet, bir korner kullanacağız şimdi. Top arkaya açıldı. Bir orta şansı daha derken hakem maçı bitirdi. Aslında burada bitirmemesi gerekiyordu maçı. Belki de gol fırsatıydı. Ee, bu maçtan olumlu şeyler çıkarabiliriz. Kaleyi bulan üç şutumuz var mesela. Toplu da yüzde kırk beş oynamışız. Ee, son sıraya demir attık. Vallecano ile biraz dalga geçmiştim ama yedi puan ulaştılar. Beni geride bıraktılar bayağı. Evet, şimdi kaydı burada sonlandıralım. İki maç iki maç devam edeceğiz. Hem çok fazla uzun olmamış olur. Hem de ben konuşurken yorulmamış olurum. Siz de dinlerken sıkılmamış olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İlerleyen haftalarda mutlaka daha iyi galibiyetler, daha iyi oyun göreceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere.